Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Lunc video serilerine arkadaşlar tam gaz hiç durmadan devam ediyoruz. Neler dönüyor? Videonun başlığı bu olması lazım. Çünkü arkadaşlar yakımlarla alakalı büyük problemler var. İnsanların sorduğu sorulara şu anda cevap alamıyorlar borsalar tarafından. Binance birkaç saat önce yakıma başladık denildi. Ama açıkçası ben çoğu borsanın yakıma başlamadığını düşünüyorum. Çünkü herhangi bir yakımla alakalı bilgiler verilmiyor. Terra Station diye bir uygulama var arkadaşlar. Oradan anlık olarak yakımların ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Şimdi videoya dalmadan önce dostlarım sizlerden ricam, her zaman rica ediyorum. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çünkü dostlarım gecenin bu saatinde bile sizlere video çıkarabilmek için uğraşıyoruz. Haberleri bir şekilde derleyip sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bir beğeniyi ve kanala abone olmayı lütfen bizlere çok görmeyin. Sizden ricam kanala abone olup bir beğeni de videoya atarsanız çok sevinirim dostlarım. Şimdi videoyu dalalım. Dostlar biliyorsunuz ki şu anda yakım 21 Eylül itibariyle başladı. Yakımı bildiğim kadarıyla majör, yani büyük borsalardan KuCoin becerebildi. Binance, MEXC, OKX bunlar herhangi bir yakımla alakalı büyük açıklama yapılmamış durumda. MEXC tabii ki şu ana kadar piyasanın en büyük yakımını gerçekleştiren borsa. Zaten hiçbir borsa yakıma başlamadan önce MEXC sağ olsun arkadaşlar yakımlara, yani Terra ağındaki 1.2'lik vergi yakımına destek veriyordu. Hatta son açıklamasıyla yaklaşık 750 milyonluk bir yakım gerçekleşmiş. Yani farklı bir konum var bilmiyorum ama bu borsalar şu anda kriptonun önde gelen borsaları LUNC ile alakalı yakımlara sanki destek vermiyorlarmış gibi bir durum var, anlamadım. Araştırmalarıma istinaden bilemiyorum yani. Binance'in kurucusu CZ, yani CZ diyelim. CZ'ye insanlar tweet atmış. Hani durum nedir? Bir açıklama yapacak mısınız? Nedir olayın aslı diye. Neden yakımlar başlamıyor? Neler dönüyor diye Twitter'da ve Instagram'da arkadaşlar şu anda insanların aklındaki soru işareti bu. Neler dönüyor? Yani ben de araştırmalarıma istinaden herhangi bir yakım sanki yokmuş gibi, onu da geçiyorum arkadaşlar. Arzda bir güncelleme olmuyor. Yani şuradaki maksimum arzda ve dolaşan arza herhangi bir güncelleme yok. Güncelleme olmuyor. Anlayamadım yani. Yakım sanki biraz balon gibi havada kaldı gibi. Yani bilemiyorum, inşallah öyle değildir. İnsanlar bugünü umutla bekledi. Bugünü Heyecanlı şekilde bekliyordu ama yani sanki hayal kırıklığı gibi durdu, bilemiyorum. Şimdi grafiğe baktığımızda dostlar, destek noktaları 28'den sonra 26 ve 24 çok önemli demiştim. 28 kırıldı gibi duruyor çünkü yaklaşık 2-3 saattir 28'in altında duruyor. 26'yı test etti az önce. Yine söylüyorum. Şurada 26'nın altında, hemen şöyle göstereyim. 26'nın altında arkadaşlar 24 desteği var. Şu destek bakın şöyle, şu destek 24 desteği, burada kırılırsa altı boş. O yüzden işlemlerimizi kademeli yapalım. Şu anda, hatta şu anda değil, ben 2-3 gündür söylüyorum arkadaşlar. Lunc'ta bir geri ivme var. Düşecek gibi hissiyatım var dedim. Hani biraz geri çekilme bekliyorum dedim. Yani bu benim hissiyatım çünkü görmüş olduğum haberler, Lunc'a yapılan manipülasyonlar, saçma sapan haberler. Şu LUNC DAO topluluğu var ya arkadaşlar. Hani diyorlar LUNC topluluğun elinde. O topluluk yani saçma sapan haberler yapıyor. Saçma sapan gönderiler paylaşıyor. Az önce bir gönderi yani Twitter'da görebilirsiniz LUNC DAO diye bu topluluk yönetiyor Lunc'u. Yani az önce birine küfürlü bir tweet atmışlar. Yani bunlara güvenip kim yatırım yapacak onu da bilmiyorum. Ya olumlu bir şey göremiyorum arkadaşlar açıkçası, bilmiyorum. Yani elimden geldiğince olumlu bir şey araştırmaya çalışıyorum. Bir şey bulmaya çalışıyorum. Tabii ki kripto para piyasası mumlara bakmıyor. Mumlara bakmadığı için de herhangi gelecek güzel bir haber Lunc'u direkt tepelere taşıyabilir. 31 direncinden uzaklaştık. 31, 33 ve 36 dirençlerinden uzaklaştık. Şu anda 28'i direnç yapmış halde sabah saatlerinde destekti. Şu anda 28 direnç olmuş vaziyette. Şurayı aşmadıktan sonra dostlar, şu tarafa aşmadıktan sonra herhangi bir yükselişin gelmesi çok zor. O yüzden buradan bir toparlanma içerisine girmesi lazım. Küçük yatırımcı hiçbir şekilde girmiyor. Tepeye çıktığında da o Do Kwon dolandırıcısı tepesine vurup bunu indiriyor. Çünkü yukarıdan malı satıp aşağıdan topluyor. Böyle de bir karaktersiz adam. Kimse Lunc'un Do Kwon'un elinde olmadığını düşünüyor ama bu LUNC DAO topluluğu dediğim topluluk var ya arkadaşlar. Şöyle saçma sapan, aptalca, gereksiz bir tweet atmış. O tweet'i size okuyayım. Yani ben hayatımda böyle gereksiz bir şey görmedim arkadaşlar. Bu topluluk Lunc'a yön veren topluluk. Yani niye böyle garip garip şeyler paylaşıyorlar? İnanın anlamakta zorluk çekiyorum. Şöyle bir şey denilmiş. CZ, Vitalik, yani bu Ethereum'un kurucusu, Binance'in sahibi, hepsi bir tane adaya düşerse Do Kwon hepsini 24 saat içerisinde çiğ çiğ yermiş. Sadece McAfee bundan kurtulabilirmiş belki. McAfee de biliyorsunuz bilgisayarların yazılımını, bilgisayarları koruyan antivirüs programı. McAfee, onu bilirsiniz. Yani böyle saçma sapan bir tweet atılmış. Yani ben anlamıyorum ya, çözemedim. Yani burada benim tek olası kötü senaryom 24'leri test etmemesi. Eğer 24'leri test ederse arkadaşlar hani LUNC için bence olumsuz bir durum. 24'leri test etmemesi gerekiyor. Buradan yükseliş güzel bir haberle olabilir. Hepimiz beklemedeyiz. Yakımları bekliyoruz şu anda. Yakımlardan resmi olarak herhangi bir açıklama yapılmadı. Ve Binance az önce birkaç saat önce herhalde yakımlara başladı. O da resmiyette bir şey yok. Resmi olarak hiçbir borsa şu kadar yaktık, bu kadar yaktık diye bir bildirimde bulunmuyor. Dediğim gibi Terra Station diye bir program var. Oradan anlık olarak ne kadar yakıldığını görebilirsiniz. Ama onun resmiyeti de neye dayandırılıyor onu da bilemiyorum. Ben hani resmi olarak haberleri size sunmayı amaçladım ama tabii ki bazı olumlu haberlere de ihtiyacımız var artık arkadaşlar LUNC için. LUNC'un bir yerlere gelmesini sağladık. Ondan sonra da kafasına vurup indirdiler maalesef ki buralara kadar geldi. Do Kwon gereksiz ve Amerika'nın yapmış olduğu açıklamalardan sonra maalesef ki geri çekilme hala yaşanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar dünyada bir gergin bekleyiş var. Tahıl krizi var. Gıda krizi var. Bu tüm piyasayı etkilemekte. Hatta size şöyle söyleyeyim bakın. Kripto para piyasası hala toparlanabilmiş değil. 1 trilyonun üstüne kendini hala atamadı. Maalesef arkadaşlar buralar şu anda olumsuz gibi duruyor. İnşallah çiçeklerimiz açacak. Güzel günler göreceğiz. Sabırlı olalım. Paramızın tamamıyla işlem yapmayalım. Riskli işlemleri kesinlikle ve kesinlikle girmeyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz benim bir özel grubum da var. Bu özel gruba referansımla kayıt olup alsat yapan herkese alıyorum. İşlem yaptığım borsayı da bu videonun açıklama kısmında atacağım. Eğer ki referansımla kayıt olup alsat yaparsanız Instagram'dan bana ulaşın. Size özel grubuma alayım. Çok güzel paralar kazanıyoruz. Hep birlikte güzel kazançlara imza atabiliriz. Buraya kadar geldiyseniz dostlarım lütfen çıkarken sizden rica ediyorum. Videoya bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.